Güzel. Zaman bonusu fena değil bu arada. Hayır, o koskocaman beden o tek tekerleğin üstüne nasıl sığıyor ya?
And now, for the first time in our show, we present you M G Klerofski. He'll try expanding to five times his normal size. Let's observe.
Normal katının beş katına çıkmayı deneyecek. Aynen. Bizim dövüşeceğimiz büyücü buydu.
Well, you can't blame him for trying. He's about to give it another shot. Watch him summon and unleash the powers of the underworld to manifest.
<laughs> Ya herkes gülüyor.
Well, that's impressive, considering this is a planet of the undead. The great Klerofski will try it one more time.
<laughs>
Silence, please. And he did it. Give him a worthy applause, gentlemen.
Aynen işte buydu ya. Boss. Normal büyüklüğünün beş katına çıktı aynen. Klerofski. Bunu alt etmenin çok farklı bir yolu vardı bu arada ya. Yani bunu acayip farklı bir şekilde indiriyorduk. Hmm. Aynen. Peki elması nasıl yok edeceğiz? Ben buna ben buna dünyalar atsam nafile. Bunu açtık. Bunu açtık. Tamam. Bunların hepsi açılacak galiba. Aynen. Ha, hepsi tamamen açılacak. Çok vuruyor. Tamam. Hadi. Tamam, onu da tamamen açtık. Tamam, parlıyor güzel. Hepsi parlıyor bunların. Oğlum he- hepsi elmas gibi ya. Abi biz açıyoruz, o kapatıyor bu arada. Bana öyle geldi. Aşağı düşersem galiba ölüyorum. Hop. Güzel abi. İlerliyoruz sıka sıka.
Işığını tutan şu elmas. Tamam, oradan oraya gitti. Ne yapayım? Roketle mi vurayım? Tamam. O canını yenilemeye gitti. Biz de hemen şu şeyi yapalım. Hadi. Gel- geldi yine başımın belası. Tamam. Buradan oraya gitti. Tamam, buradan oraya. Buradan da oraya. Aynen. Tık. Aynen. Şimdi gel bakayım. Destroy it. Gel bakayım gel. Hatta ben büyük severim ya. Güm. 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 Oğlum bu, bu gördüğüm mekanı yerle bir etmem gerekse bile seni indireceğim lan. Güm. Vallahi indirdik ha. Güzel. İkinci parça ve son parça. Aman dördüncü parçayı aldık. Geriye son bir parça kaldı. Tamam, buraya geçiyorum. Ha, tekrar da dışarıya çıkmak güzel ya. İşte karanlık teması iyi güzel hoş da. Geçelim. Sam'in saçmalamasına şeyim yok. Okey. Saint Hour. Vaa bak bura güzel de ha. Bunu bunlarla indiremiyorduk ya. Aynen havada bunu indiriyorduk. Abi nasıl maksimum oluyor? Bende şeyi yok. Silah yok. Oo, çifteyi bulduk güzel. Tamam. E ne yapacağız? Buradan aşağı mı ineceğiz? Evet. Ama nasıl? Kontrol etmek için F'ye basınız. Aa, aşağıda double var. <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Kontrol etme şekli süper değil mi? Güm. Kontrol etme şekli harbi güzel bu arada.
Bir helikopter daha. Ama o bir tane füze ateşlemişti bana. Aynen. Böyle topa sarılarak topu kontrol etmek. Lan gene iki yüz A iki yüz A. Ben ne diyorum, bu ses nereden geliyor? Güzel. Son anda kuyruğundan vurdum. Bir dakika. Oğlum. Tık. Tamam. İndirdik. Geç. Var mı başka? Tamam. Ha, kapı açıldı. Müzik bitti. Tamam. Her şey okey. Bir dakika şöyle yapalım. Tamam, bulduğumuz gibi bırakalım. Okey. Şimdi let's go yapalım. Abi Spider mı? Oo, çifte varmış. Bak yalnız şey oldu, fark ettiniz mi? Neydi onun adı? Çifteyi ilk bulduğumda bu repliği söylemedi. Çifteyi ee, kendi bıraktığı yerde bulduğunda sevindi. Yani bu şu demek. Çifteye ayarlanmamış. Yere ayarlanmış. Oo, double gun, double fun. Hadi bakayım.
Give a man a bullet and he'll want a gun. Give a man a gun and he'll be giving away the bullets.
Adama mı? Güzel. Oğlum aşağıya çok yavaş iniyoruz sanki. Da düşmanlar geldi değil mi? Hayır, atlar gelmedi mi? Aa. Köprünün üstünden geç dikkatlice diyor. Centaur'lar. Aa, o bizim aracımız. Tamam, güzel. Solda da muhtemelen bir tane var aynen. Şu shield'ı nasıl alacağız ya? Ha, aşağı indik, tamam. Atlayabiliyor muyum? Hayır, atlayamıyorum. Okey. Şu an atlayabildik. Ben şu shield'ı istiyorum. Gerçi pek lazım olacağı benzemiyor ama. Hop, her ihtimale karşı alalım bunu. Buradan atlayabiliyor muyum? Yok, buradan atlayamıyoruz. Oha, o kadar yüksekten atladım ve cidden bir şey olmadı mı? İlerlemeyi kaydet. Şimdi ver bakayım güzelim arabayı. Ulan şu arabayı uzaktan ateş açtım. İnşallah canı azalmamıştır. Nerede o günler? Şimdi hangi taraftan geldik? Şu arka tarafta bence bir secret bölüm var. Ne dersiniz? Gidip bir bakalım mı? Oğlum ne oluyor lan? Tamam. Bu kadar şeyi beklemiyordum. Abi Epitop'u gelip secret'ı alıp gideceğim ya. Demek ki bölüm ilerledikçe secret bölümleri ele geçirmek de zorlaşıyor. Ne var? Hazine var. Binlik hazine. Ne yapacağım? Uçarak mı alacağım onu? Uçalım mı? Hop. Vallahi aldık. Tamamdır, hadi gidelim.
Bu araba güzel ya. Cidden bu arabayı seviyorum. Hatta en sevdiğim taşıt galiba bu. Neyse hemen ilerleyelim. Şimdi biz nereden geldik? Karşıya girebiliyor muyuz?
You need keys to open these doors. They must be somewhere near.
Yakında bir yerlerde olmalı. Şu, şu arazide bir yerde.
If I had a dime for every key I found.
Her anahtar için on sent alsaydım diyor. Evet, başlıyoruz. Hop. Tamam, bunu indirdik. Şu üzerime gelen gergedan zımbırtılı şeylerden nefret ediyorum ya. Cidden bunlar beni bayağı sıkıntıya sokuyor çünkü. Dur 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 dur. Bak bir şu hava araçlarından. Tamam, bir de gergedanlardan ya. Dur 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 dur. Tık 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 tık, güzel. Let's go, let's go. Hallettik. Tamam. Ona, ona çarptık. Canımız gitti mi acaba? Keşke ona baksaydım ya. Hop. Eğer, eğer çarptığımda çok fazla canım gitmiyorsa çarparım yani. Hayır, onlar bana çarpmadan ben onlara çarparım. Bak bak bak, yuk- yukarıdan ateş ediyorsun ama, ama beni sinirlendiriyorsun. Yapma bak. Yoksa böyle parçalanırsın. Şimdi bize bir anahtar lazım. Karşı tarafa geçemeyiz. O yüzden onu bu tarafta aramamız lazım. Şu ağacın arkasında olabilir mi? Bak burada bir patika var. Patikayı takip et abi. Aa, burada bir araba daha varmış. Dur bakayım. Ver bakayım anahtarı bana yavrucuğum. Teşekkür ederim. Şimdi bak bir dakika. He, aynı araba. Tamam, sadece full çantası. Okey. Hadi çık çık. Oo, bu sefer yalnız sana bir şey diyeyim mi? T-Rex falan filan geliyor. Hayır, T-Rex'e odaklanmaktan şey yapamadım. Neydi onun adı? Önümdeki şu gergedanlara odaklanamadım yahu. Tık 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 tık. Tamam, T-Rex en sona kalsın. T-Rex'in füzeleri ateşlendi bu arada, gördüm. O, onun bana çarpması gerekmiyor muydu ya? Üstümden yürüyerek geçti bayağı. Tık tık tık. Şu, ha- şu hava taşıtını bir indireyim. Acayip kanser etmeye başladı. Ben hayır vuramıyorum da. Tamam, T-Rex indirelim. Yani T-Rex daha büyük bir hedef olduğu için daha kolay. Güzel. Onu, onu indirdik. Onu indiremedik. Hadi. Tamam, güzel. Oo, top, top atıyorlar bana. Really?
Çok acayip küçükler ya. Ve vuramıyorum yani. Ya kör oldum neredeyse. Güzel. Şimdi şu karşıya açıp oradan gideceğiz muhtemelen. A- Arabadan atlayınca canımız azalıyor mu? Yok. Tamam. O roket atar en sevdiğim. Hemen alacağımızı alalım. Şuradan çıktığımız
Yeah, how this idea didn't cross my mind. <laughs>
bunu bu adamı alabiliyor muyduk ya? Aynen. Öyle alıp ve fırlatabiliyorduk sanki. E, inmiyor bu. Ha. Çünkü kolu köprü köprüye sıkışmış aynen. Tamam, şimdi deneyelim. Aynen şimdi olacak. Karşıda direkt centaurlar aynen. Hop. Güzel. İşte bak bu eğlenceli. Yalnız iki roket mermilerine yatması bayağı sağlam olduklarını gösteriyor ha. Tık. Tamam. Buna bir tık şaşırdığımı söyleyebilirim. Oo, sniper. Getir bakayım.
Long-range weapon or a long-term relationship.
Sağ tuşa ne kadar fazla basılı tutarsak o kadar uzağa gösteriyor bu arada. Galiba hedefimiz şimdilik onlar değil. Oo, tek atıyor. Demek ki sniper'ın canı, sniper'ın damage'ı bayağı yüksek ha. Ama dürbün açınca. Bin mermi. Bin koca mermi. Gerçi bu koca adamlar az bile. Hadi. Ha, ona zaten şey atmıştım. Sniper atmıştım. Bu da neredeyse düşmek üzere. Aynen düştü. Bu kadar kısa olamaz ya. Aynen. Ya bunları şunlarla öldüreceğim. Double gun'la. Tamam, fikrimi değiştirdim. Şey yok mu? Tekli yok mu? Hop. Güzel.
Arkama da attı değil mi? Bak arka, arkama da attığına yemin edebilirim. Ama aa, arkama can atmış. Allah Allah. İyi gününde galiba ha. Oo, roket mermisi de atmış. Roket maksimum. Tamam. Sol tarafından geliyor iki tane. Roket mermisini daha farklı şeylere sıkarız ya. Güzel. Çok fazla şey geldi ha. Acayip fazla geldi. Oğlum bir yeter gari daha. Şunu indirdik mi? İndirdik, güzel. Let's go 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 go. Şu Amerikan futbolcusu tipli elemanlar bayağı sağlam ha. Oo, Centaur'lar da geldi. Tamam, Centaur'lar füzeye tek yiyor, okey. Aha şey bitti. Roket mermisi bitti. Tamam, ilerlemeyi kaydettik, güzel. Oo, spy. Kardeşim dibimde böyle birdenbire belir vermeyin ama be. Spider. Tamam. Senin ve benim aramda giderilmesi gereken bir sorun var galiba ahbap. Canı da inmiyor. Ona aslında sniper'la vursam süper olur da. Oo, yavrularını salmış. Ha, kendi gelemedi tabi. Tık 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 extra life. Ben küçük şeyleri bekliyordum bu arada. Bu oyunun en başına karşımıza çıkan o yeşil zımbırtılar var ya, küçük yeşil sinir bozucu zımbırtılar. Onları bekliyordum. Örümcekler benim için daha iyi. Ha, çünkü daha güncel. Güzel. E, devam edelim. Bu arada Serious Sam'in bir modu var. Ee, Insanity diye. Onu muhtemelen bu hikaye bittikten sonra bir oynayacağım ya. Yapımcısı Kıkır Team değil bu arada. Hop. Oraya bir bomba atalım. Aa, şu bombaları kullanalım abi. Tabi bombaların menzili fazla yüksek değil. Oo, albinoları gördüm. Albinoları gördüm. Onlar da beni görmüş. Güm. O albinoların attığı zımbırtı beni takip ediyor ya. Aynen aynen.
Yet another chance to open a deal. Throw all scum out of the village.
Pislikleri köyden def et diyor. Ayıpsın. Geldiler değil mi? Aynen. Her üç dakika geç kalmıyorlar zaten. T-Max'ler. Trekler miydi? T-Max'ler, T-Max'ler mi? Yok, Trekler daha farklıydı. Tık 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 tık. Şu arkada da var bir tane Centaur. Onu da gördük. Şunlar damage yiyor mu? Yok, yemiyor. Bak şunlar yiyor ama. Aynen. Bu ne? Şimdi bu müzik çaldığına göre tamam. Tam diyecektim bir Centaur var diye. Oğlum ya şaka maka Centaur'lardan gına geldi bu arada ya. Bunları sniper'la vurayım ya. En hızlı bununla ölüyorlar. Aynen, direkt tek attık. Bir tane daha vardı sanki. Yalnız sniper iyi vuruyor ya. Ele ele dürbünü açınca. Tamam. Burada bir tane Centaur vardı. İki taneymiş. Güzel. Yarım saattir seni arıyordum neredesin diye. Şunu vursak acaba düşüyor mu ya? Oha, düşüyormuş. Abi örümceklerin arka taraftan gelmesi pek hoş değil yalnız ha. Var mı başka gelecek? Varmış. Bak bak bak, yuk- yukarıdan geldi. Hala çıkıyorlar mı? Aynen. Sen canımı sıkıyorsun kanka be. Son örümceği de indirip devam edelim. Galiba şey olarak ayarlamışlar onu. Hani biz ön tarafa gideceğiz. Arka taraftan da örümcekler gelecek. Böylelikle biz şeyde kalacağız. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz seninle sevişirdik. Hop, güzel. O öldü. Daha dönüp bakmam bile arkama, aynen. Hop. Orada arkamdan örümcekler gelecek mi ya? Arkamdan bir şey gelmesini hiç sevmem çünkü. Aynen, birkaç tane kalmış. Tabii diğer arkama da bakmam lazım. Diğer arkam teknik olarak ölüm oluyor ama neyse. E şimdi buraya kadar geldik. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Bak bizi o kadar ilerlettin. Şu sol tarafa gidemiyoruz bu arada. Aa, şu ileride bir kapı var.
Dev bir örümcek geliyor değil mi? Bu zevkli olacak. Tık. Tık. Şeyi değiyor. Aa. Doku detayına kodlama da bir bug var ya. Hop. Tık. Bak. Ev- evde kalıyor. Şey olmuyor yani, daha ilerisine gitmiyor. Dur bakayım buradan bir deneyelim. Heh. Açık alandan vurmam lazım da onun da pek açık alana gelmeye niyeti yok ya. Dur bakayım bacaklarından vuralım, ne olacak. Hadi bakayım koca olan. Bak o bana ateş edebiliyor. Hayır, ben de ona ateş ediyorum ama. Oğlum. Tamam. Bu bug'da kalmış. Evi ateş etsek arkasına geçer mi? Yani az da olsa geçiyormuş. Güzel. Başka bir şey kalmamış galiba. Aynen. Şarkı değiştiğine göre devam edebiliriz. elli dört bin yüz elli beş falan. Not bad. Bu arada sonlara doğru yaklaştığımız için olacak galiba. Şey var ya. Böyle savaşlar artık çok uzamaya başladı. Tamam, bunu beklemiyordum. Hop. Bir, birini indirsem geriye kalan kolay olacak da. El bombası bunlar da işe yarıyor sanki. Ha, bir can götürüyor ya. Dodge'ladığım için. Oo, bu canımı yaktı. Burada top atarlar vardı. Tık. Son bir mermim kalmış. Onu da sıkayım içimde kalmasın. Harbi sıktık. Yalnız biri de çıkıp demiyor ki Serious Sam bu kadar cephaneyi neresine sığdırıyor? Baksana şu adamın şu tipine. Yanlışlıkla konsol açtım, sorry. Tamam, e- evi kurtardık. Kral biziz, güzel. Oo. Gelenler var. Hover Fighter. Tamam ya, bugünlük yeter.